Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Ömer.
Ben Zeynep.
Bugün sizlerle birlikte Bil Bakalım Kim oynayacağız. Okullar açıldığı için biz video çekemiyorduk. on beş tatile girdik artık. Biz de on beş tatile fırsat bulup video çekmek istedik. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet, şimdi açalım kutuyu.
Böyle
Burada karakterlerimiz var.
karakterlerimizde insanlar var, çocuklar var, hayvanlarımız var, canavarlarımız var, eşyalarımız var, uzaylı gibi şeylerimiz var.
İnsanlar çok. Şimdi bunları ayıralım. İçinde sanırım ne yok, kalmamış. Kutuyu alır mısınız?
Tamam.
Şimdi makineyi açalım.
Makine değil o abi, oyuncak.
Şimdi ilk önce içine bunları koyacağız.
Burada karakterlerimiz var. Evet, bu karakterlerimizden şu yukarıdakilerden bir tanesini seçiyoruz. Ve karşıdaki yeşil, ben yeşil saçlı seçtim. Kahverengi saçlı mı diyor. Ama kahverengileri kahverengi değilse kahverengileri kapatıyoruz. Ama kahverengi ise kahverengi olmayanları kapatıyoruz. Evet, şimdi oyunumuza başlayabiliriz.
Ay. Görmüş olduğunuz gibi makineyi de göstereyim şöyle. Şuradan seçiyoruz bunun da. Sadece bir tane seçiyoruz. Sonra soruyoruz seninkisi, mesela Zeynep bana sordu seninkisi sarı saçlı mı diye. Ben de mesela seçeyim. Sarı saçlıysa sarı, sarı, sarı saçlısı olanları kapatıyor ama eğer diyelim bunu seçtim. Sarı saçlı değilse sarı saçlıları kapatıyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım ama ilk önce size bir şeyden daha bahsedeceğim. Bu oyunun bomba özelliği de var fark ettiyseniz. Bombayı açtığımızda eğer doğru bilersek rakibin şeyini buna, yanlış bilersek buna. Bu bombayı hızlandırıyor, bu azıcık yavaşlatıyor. Şimdi oyunumuza başlayalım. Son turda bombalı oynayacağız. Ben
Abicim ilk, ilk önce sen söyle, son, sonra da ben kendim yaparım.
hmm, bence bu iyi. Şimdi sıra sende olabilir.
Benim de aklımdaki şey. Tamam, seçtim. O zaman
Hmm, senin karakterin sarı saçlı mı?
hayır.
O zaman şunları kapatalım.
Sesi kahverengi saçlı mı?
Hayır.
Tamamdır.
Seninkisi kel mi?
Hayır.
O zaman kel olanları seçiyorum.
Seninki sarı saçlı mı?
Hayır.
Sarı saçlılar çok oldu. Tamam.
Hmm, acaba şunu. Seninkisi siyah saçlı mı?
Hayır. Peki seninkisi siyah saçlı mı?
Hayır. Hmm, kahverengi saçlı mı?
Hayır. Peki seninkisi turuncu saçlı mı?
Hayır. İyi ki bombalı oynamamışız, yoksa hep yanlışa basacaktık. Seninkisi kırmızı saçlı mı?
Hayır.
Tamam.
Seninkisi kel mi?
Hayır. Seninkisi gözlüklü mü?
Evet. <laughs> Seninki, seninkisi, seninkisi gözlüklü mü?
Hayır. Seninkisi küpe takıyor mu?
Evet.
Seninkisi anne mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk ben kazandım. Şimdi ikinci tura geçeceğiz ama bu sefer farklısını yapalım. Bunun arkasında bir de çocuklu var. Bu sefer çocuklu oynayacağız.
Çocuklusu var.
Gördüğünüz gibi yine aynı şey. Üsttekileri seçiyorsunuz, alttakini bulmaya çalışıyorsunuz. Alttan rakibinkini bulmaya çalışıyorsunuz.
Hmm. Tamam. Ben seçmeyeyim şimdi. Başka bir şey seçeceğim ben.
Bence bu olsun.
Sen seçtin mi?
Hı hı.
Ee, tamam.
Seninkisi sarı saçlı mı?
Hayır. Seninkisi sarı saçlı mı?
Bir dakika.
Hayır.
Hı. Hayır değil.
Yani sarı.
Seninkisi turuncu saçlı mı?
Ee, hayır. Seninkisi turuncu saçlı mı?
Evet.
Oo.
Neyse, bence kârlıyım. En azından bayağı kapandı.
E benlere kapanıyor.
Seninkisi siyah saçlı mı?
Şimdi seninkisi turuncu saçlı değil mi?
Evet. Seninkisi siyah saçlı mı?
Hayır.
Bununkisi hangi renk?
Seninkisi seninkisi e, şapka takıyor mu?
Hayır. Seninkisi yeşil saçlı mı?
Hayır.
Seninkisi Mac mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Buradaki kartta tek kahverengi saçlı olan Mac olduğu için onu onu seçmiş. O yüzden de tek bir tane olduğu için bulmak kolay oldu. Şimdi bombalı oynayacağız. Onu şuradan açabiliyoruz.
Bu sefer de başka bir tanesini oynayalım mı?
Hmm. Şey, diğer kartlarımızı alalım o zaman. Canavarlı oyn- oynayalım.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Canavarım.
Bu arada arkadaşlar diğer kartlarda da bu var. Bir de arkasındaki var. Bir de canavarın arkasındaki bu var. Biz bunun arkasındaki canavarı oynayacağız. Hmm, hangisini seçelim? Bence bu olsun. Tamam mı?
İlk ben sorayım mı yoksa sen mi sor?
Sen bu sefer sen sor.
Bombamızı açmadık.
He, doğru.
Seni, seninkisi üstü var mı? Yani üstü mü?
Var.
O zaman üstü özelliği.
Bitince yeşile tıklamayı unutma.
Yok, kırmızıya.
Yeşile tıklayacağım.
Yeşil.
Ya bilemedim ki.
Ye- bildin ya, tişörtü var. Sen niye böyle bir soru sordun ki?
Hmm. E soramaz mıyım ya?
Tişört yok kızımın kafasına.
Hı.
Seninkisi üç gözlü mü?
Hayır.
Evet, üç gözlü. Kapatık herhalde hepsini.
Seninkisi üç gözlü mü?
Hayır.
Hı. Tamam.
Seninkisi bir gözlü mü?
Hayır. Seninkisi,
Ay, sürem bitiyor.
seninkisi tek gözlü mü?
Hayır. Seninkisi mavi renkli mi?
Hayır. Seninkisinin ağzı açık mı?
Hayır. Seninkisi turuncu renkli mi?
Evet. Seninkisinin e, şey vücudunda şöyle çıkıklar var mı?
O ne?
Çıkıklar işte.
Evet.
O zaman seninkisi grip pen mi?
Hayır.
Senin buydu bu bak. Vücudunda çıkıntılar da var.
Hmm.
Buldu Zeynep buldu.
Evet arkadaşlar, Zeynep as- yanlış bildi. Aslında bütün hepsini yeniden açacaktı ama tek bir tane kaldığı için bildi. Bombamız da patladı. Peki Zeynep, seninkisi neydi?
Benimkisi de Let's People. Let's
Neydi bu? Hangisiymiş?
Şu. Ay dur.
Lampert.
Evet arkadaşlar, bu bir bakalımın oyununa da sonuna geldik. Eğer bunu başka bir kişiyle de oynamamızı istiyorsanız otuz like.
Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.